Yeter bu iş.
Gel işte konuşalım arabada giderken.
Başım dönüyor.
Tutayım mı? Lan dur, ne oluyor? İyi misin?
Oğlum cigara çarptı lan.
<laughs> Gel gel gel, bir şey olmaz, gel.
Bir liram var mı lan? Abi. Ah.
<laughs> Gel oğlum gel, sen iyi değilsin.
Aman aman nereye geldik bir ya?
Doruk.
Gel sen, sen şöyle bir gel.
Kalkamıyorum.
Gel sen böyle ya, sen iyi değilsin.
Allah'tan kolaymış amına koyayım.
Gel bakalım seni alalım.
Çık çık.
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık. Lütfen ya.
Sen nereden geldin ya? Ya İnsan ayıp bir şey görmüyor musun ya?
Bana bak, eğer oradaki manzarayı bir kişiye anlatırsan seninle çok kötü oluruz. Tamam mı? O insani bir ihtiyaçtır, tamam mı?
Bak yaparsın sen Ceren. Sen kurtsun. Atıl kurt.
Evet, senin kimmiş oğlum? Atıl kurtla hayvan herif. Lan lan!